Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sembolik mantıkla ilgili soru çözümü yapacağız. Konumuz arkadaşlar niceleme, diğer adıyla yüklemler mantığı. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Buna göre aşağıdakilerin hangisi önermeler mantığına ait olmayıp yüklemler mantığına ait bir özelliktir? Zaten yukarıda yüklemler ve önermeler mantığına göre nasıl sembolleştirileceğinden bahsediyor. Şimdi arkadaşlar tek tek şıklara bakalım. Çıkarımın tutarlılığını denetleme her ikisinde de var mı? Evet var. Basit önermelerin iç yapılarını sembolleştirme. Şimdi arkadaşlar basit önermelerin iç yapılarını sembolleştirme niceleme mantığında olan bir özelliktir. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Yüklem değişmezi ya da isim değişmezleriyle özelleme yapıyorduk. O yüzden de cevabımız ne olacak bizim? Bolu olacak. Şimdi gelelim ikinci soruya. Buna göre aşağıdakilerin hangisi genel bir önerme değildir diyor. Soruyu okuyalım. İçinde niceleyici geçen önermeler genel önerme, niceleyici geçmeyen önermeler ise tekil önermelerdir. Peki bizim niceleyicilerimiz neydi arkadaşlar? Tümel niceleyici ve tikel niceleyici. Şimdi şıklara bakalım. Ay bir ışık kaynağıdır. Burada niceleyici var mı arkadaşlar? Yok. O yüzden de cevabımız olacak bizim Adana olacak. Ama diğerlerine de bakalım. Her insan akıllıdır. Şimdi ben burada her'i gördüğüm anda burada ne var diyeceğim? Tümel niceleyici var diyeceğim. Bu da ters hale gösteriliyordu. Bazı çiçekler kırmızıdır. Bakın bazı geçtiği için de burada tikel niceleyici vardır. Bu da ters E ile gösteriliyordu. Yine burada her olduğu için tümel niceleyici var diyeceğiz. Bir kısım ne anlamına gelir burada? Bazı anlamına gelir. Bu da arkadaşlar tikel niceleyicidir. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Bu önermenin yüklemler mantığındaki sembolik karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Soruyu okuyalım. Tüm çalışkanlar başarılıdır önermesini tüm x'ler için x çalışkan ise x başarılıdır olarak ifade edebiliriz. Şimdi biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? Sembolleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar burada iyice beni dinleyin. Şimdi burada tüm dediği için tümel niceleyici olmayacak mı? Biz de onu ters A ile göstermiyor muyduk? Evet. O yüzden A gitti, E gitti değil mi? Herhangi bir olumsuzluk var mı? Değilleme yok. O zaman C de gitti. Kaldık iki şıkka. Tüm x'ler diyor bakın çalışkan ise. Şimdi ben buraya A X derim, parantezi açarım bakın. Çalışkan bir kere benim önerme eklemimle burada ise onu hemen yerleştirelim. Şimdi çalışkan benim yüklemim değil mi? O zaman hemen baş harfini burada kullanalım. Ç diyelim. O yüzden de buraya ne gelir yine? X olduğu için X'i koyarım. Burada da başarılıdır. Yeni bir yüklem değil mi? Hemen ilk harfini alalım. B diyelim. X'i de buraya yerleştirelim değil mi? B X olur. O zaman sembolleştirirsek Ç X ise B X olur. Hangi şıkkımız bu arkadaşlar? Denizli şıkkımız. Hop bidik yaptık böylece.
Şimdi geldik dördüncü soruya. X bir ağaçtır ve X artı iki Y eşittir sekiz önermelerinde bulunan X ve Y ifadeleri hangi kavramla belirtilir? Arkadaşlar X, Y, Z bizim için neydi niceleme mantığında? Değişkenlerdi. O yüzden de cevabımız ne olacak hoppidik? Değişken olacak. Şimdi geldik beşinci soruya. Bu bilgiye göre aşağıdakiler hangisi tekil önermedir? Arkadaşlar bir önermenin tekil olabilmesi için niceleme mantığında niceleyici almaması gerekiyordu. Şimdi bakalım tek tek. A şıkkında var mı niceleyicim var, hem de iki tane, o zaman bu değil. B şıkkında var mı? Evet, burada gördüğünüz gibi var. Bu da değil. Şimdi burada var mı arkadaşlar niceleyici yok. E, burada var mı? Var. Bu da değil. Burada da var. Değil. O yüzden de cevabımız ne olacak bizim? Ceyhan olacak. Çünkü tekil önermede niceleyici olmaması gerekiyor niceleme mantığında. Şimdi geldik altıncı soruya. Aşağıdaki önermelerden hangisi tümel niceleyici kullanılarak sembolleştirilmez? E, tümel niceleyici de biz her ya da bütünü görmeyecek miydik? Şimdi bakalım. Köyde her çocuğa bakın. Her'i gördü mü burada? O yüzden bu değil. Eledik. İşitme kayıplarının bir kısmı diyor bakın. Bu tikel niceleyici değil mi? Tikel niceleyici biz terseyle göstermiyor muyduk? Buraya bakalım. Her diyor, yine burada tümel niceleyici vardır. Bu proje her ülkenin dediği için burada da vardır. Sinir hücrelerin tümü dediği için de burada da vardır. Hop bidik cevabımız ne olacak bizim? Bolu olacak. Çünkü Bolu'da ne vardır? Tikel niceleyici vardır. Şimdi geldik yedinci soruya. Buna göre bileşik önermenin aşağıdakilerden hangisine sahip olması gerekir? Soruyu okuyalım. Bazı sporcular sağlıklıdır önermesi basit önermeye, bazı sporcular hem sağlıklı hem güçlüdür önermesi bileşik önermeye örnektir. Şimdi arkadaşlar burada niceleyicilerimiz var. Evet var. Şimdi burada ikisi arasındaki fark ne? Buradaki hem hemler. Hem hemi gördüğümüz anda biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Hemen V eklemini koymuyor muyduk? E o zaman burada önerme eklemi devreye girmiş mi? Önerme eklemi devreye girdiği için de arkadaşlar bileşik önerme olmuş. O yüzden de cevabımız ne olacak bizim? Hop bidik Bolu olacak. Aşağıdakilerden hangisi genel ve bileşik önermedir? Arkadaşlar niceleme mantığında eğer genelse niceleyici olacaktı ama genel bileşikse hem niceleyici hem de önerme eklemi olması gerekiyor. Şimdi bakalım. A'da niceleyici var ama önerme eklemi var mı? Yok. O zaman bu nedir? Genel basittir. A değil. E burada da aynı şekilde niceleyici var ama önerme eklemi var mı? Yok. O zaman bu da değildir. E burada herhangi bir arkadaşlar niceleyici var mı? Yok. O yüzden de bu da değildir. Şimdi bakalım. Bakın arkadaşlar. Burada evet niceleyici var. Burada da niceleyici var. Ama aynı zamanda da burada ne var? Bir önerme eklemi var. Hangi eklemimiz bu bizim? V eklemimiz. O yüzden de buna biz genel bileşik deriz. Bakın arkadaşlar burada var ama her zaman şunu söylüyorum. Bu komple bunu niceler. Komple bunu nicelediği için de arkadaşlar biz buradaki önerme eklemini alamıyoruz. Ama burada görünmüyor. Şuraya tekrar yazıyorum. A X F X diyorum ve E X, G X diyorum. Bakın bu bir bütün, bu bir bütün. Bu ikisini birbirine ne bağlıyor? V önerme eklemi bağlıyor. O yüzden de cevabımız da bizim Denizli. Geldik dokuzuncu soruya. Yukarıdaki diyagramda taralı alanın sembolleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Benden nereye istiyor? Şu taralı alanı istiyor. Şimdi arkadaşlar taralı alanı istediği için bir kısmını almıyor mu? Evet alıyor. Bir kısmını aldığı için de arkadaşlar ben burada neyi kullanamam? Tümel niceleyiciyi kullanamam. Hemen eliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu taralı alanı istiyor değil mi benden? Şimdi bunu biz önermeye çevirelim. Bazı erkekler öğretmendir. Bazı öğretmenler de nedir? Erkektir. Herhangi bir olumsuzluk var mı? Yok. O zaman C şıkkını da eledik. Şimdi burada iki şık kaldı değil mi arkadaşlar? Şimdi burada ne diyoruz? Bakın bazı erkekler öğretmendir ve bazı öğretmenler erkektir. O yüzden de cevabımız ne olacak bizim? Hoppidik Edirne olacak. Şimdi geldik diğer soruya. Buna göre aşağıdakilerin hangisi kapalı önermelere ait olmayıp açık önermelere ait bir özelliktir? X tek sayıdır ve X büyüktür beş birer açık önermeyken İstanbul en kalabalık şehirdir ve beş büyüktür iki kapalı önermelere örnektir. Arkadaşlar eğer içerisinde X, Y, Z varsa, yani içinde değişken bulunuyorsa bunlar açık önermedir. Daha açıkça söylersek arkadaşlar, eğer doğruluk değeri belli değilse bunlar açık önermelerdir. Ama doğruluk değeri belliyse arkadaşlar bunları da ne diyoruz biz? Kapalı önermedir. O yüzden de arkadaşlar değişken olduğu için de burada cevabımız ne olacak bizim? Hoppidik Bolu olacak. Şimdi geldik on ikinci soruya. Aşağıdakilerin hangisi genel basit önermedir? Bakın genel basit diyor. Yani niceleyicisi olacak ama arkadaşlar önerme ekleme olmayacak. E burada hangisi var? Biraz önce de bahsettik. Şimdi bakın burada niceleyici var ama bakın niceleyici komple bunu niceliyor, niceliyor. O yüzden de biz ne yapamayız? Buradaki önerme eklemini alamayız. O yüzden bu nedir? Genel basit bir önermedir. Bakın burayı almıyoruz çünkü bu bunu niceler, bu da bunu niceler. Bakın burada önerme eklemi var mı? Var. Geldik on üçüncü soruya. Şimdi tikel niceleyici parantez açmış F X ve G X önermesinin evren kümesine göre açılımı nedir? Hemen açılımını yapalım arkadaşlar. Parantezi açtık. Evren kümesini X gördüğüm yere ne yapacağım ben? Yerleştireceğim. Hemen yerleştirelim. F A ve G A diyoruz. Sonra da arkadaşlar tikel niceleyiciden dolayı V A'yı koyuyoruz. Daha sonra tekrar açıyoruz. F, B ve G B diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu hangi şıkta var arkadaşlar? Ceyhan şıkkında var. Şimdi geldik on dördüncü soruya. Burada arkadaşlar tümel niceleyici var. Daha sonra da F X demiş. Şu üç nokta ne, ne anlamına geliyordu? O halde anlamına geliyordu. Sonra da F A demiş. Çıkarımın geçerli denetlendiği sonuç aşağıdakilerin hangisi olur? Şimdi arkadaşlar biz çıkarımı denetlerken sonucu ne yapıyorduk? Değilliyorduk. Şimdi yazalım şuraya. A X dedim.
F X dedim. Sonucu da ne yapıyoruz? Değiliyoruz. Bu kural. Tamam mı? Bakın bu kural. Kuraldan dolayı ben F A'yı burada ne yaptım arkadaşlar? Değilledim. Daha sonra niceleyiciden kurtulmam için benim ne yapmam gerekiyor? F X'i özellemem gerekiyor. Peki özelleme yapınca ne yapıyorduk? İsim değişmezlerini yerleştiriyorduk. X gördüğümüz yere. Hemen yerleştirelim. F A dedim. Şimdi yolum açık mı kapalı mı benim? Bakın kendisi ve değili varsa yol nedir? Kapalıdır. O zaman da bu çıkarım ne olur? Eğer yollar kapalıysa çıkarımımız ne oluyor bizim? Geçerli oluyordu. Şimdi bakalım. A'ya bakalım. Tek yol vardır diyor. Evet, tek bir yol var. Kapalı mı? Evet kapalı. Geçerli mi? Evet geçerli. O yüzden de cevabımız ne olacak bizim? Adana olacak. Şimdi geldik on beşinci soruya. Bazı şeylerin değişmediği doğru değildir önermesinin sembolik ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bazı dediği için ben hemen buraya değil koyacağım. Tikel niceleyiciyi koyacağım. Şimdi tikel niceleyici olmayanları eleyelim. Kaldı iki şık. Bazı şeylerin değişmediği diyor. Bir olumsuzluk var mı? Var. O zaman ne diyeceğim? Değil E X diyeceğim. Doğru değildir diyor. Bir olumsuzluk var mı? Var. Hemen şu doğrunun baş harfini alıyoruz. Değil D X diyoruz. O yüzden de cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Bizim Edirne oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Elimden geldiğince arkadaşlar soru çözüm videoları çekmeye çalışıyorum. Eğer yine istediğiniz bir şeyler varsa yorum kısmına yazarsınız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Başarı her daim yanı başınızda olsun. Görüşmek üzere.